1700'lerin sonu. Almanya'da bir ilkokulda öğrencilerin gürültüsüne dayanamayan öğretmen, öğrencilerine birden 100'e kadar olan sayıların toplamını sorar. Bir anda sınıfta ses kesilir. Herkes harıl harıl toplamaya başlamıştır. 1 artı 2 artı 3. Oo, uzun iş. Aradan birkaç dakika geçer, öğretmen tam rahatladığını düşünmeye başlarken öğrencilerden biri soruyu cevaplayarak öğretmeni hayretler içinde bırakır. Birçoğunuz duymuşsunuzdur. Bu çocuk kimi söylentiye göre daha 3 yaşındayken çiftçi babasının kağıt üzerinde yaptığı hesapları kafasından düzelterek o yaşlardan dehasını belli eden Carl Friedrich Gauss'tur. Öyle ki matematikçilerin prensi ve hatta antik çağlardan beri yaşamış en büyük matematikçi olarak anılan Gauss, pek çok matematiksel keşfini henüz 20 yaşına gelmeden yapmıştır. Tabi bunu duyunca insan ister istemez kendini sorguluyor. Ben 20 yaşında ne yapıyordum?
Stone Cold, baby!
Her neyse, gelin beraber Gauss'un sonlu ardışık sayıların toplamını veren formülünün nereden çıktığını inceleyelim. Önce Gauss'un çözdüğü soru üzerinden gidelim. Gauss'un yanıtladığı soru birden 100'e kadar olan sayıların toplamıydı. Gelin bu toplama biz A diyelim. A sayısını bulmaya çalışacağız. Aynı şekilde bu satırın altına 100'den 1'e kadar olan sayıların toplamını yazalım. 100 artı 99 artı 98 artı 3, 2, 1. 100'den başlattık, azalarak 1'e kadar devam ettik. Haliyle bu toplamın değeri de A'ya eşittir. Şimdi biz bu iki satırı taraf tarafa toplarsak eğer, burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Her iki satırda toplamları yazarken terimleri eşleştirelim. 100 artı 1'den 101'dir. 101. Aynı şekilde 98 artı 3'ten 101. Devam edelim. Yine aynı toplamları elde edeceğiz. 101, 101, 101. Tabii ki eşitliğin diğer tarafında ne var? A artı A'dan 2A elde ederiz. Şimdi buraya bir bakalım. 101 artı 101 artı 101 artı diye devam ediyor. Peki kaç tane 101 var? Yukarı bakacak olursak birden 100'e kadar olan sayılar, yani 100 tane sayı topladık. Ve bunları eşleştirdiğimiz için toplamlarda da 100 tane 101'in toplamını elde ediyoruz. Biz bunu 100 çarpı 101 şeklinde gösteririz. Bu da 2A'ya eşit olur.
İstediğimiz şey 1A'ydı. O zaman her iki tarafı 2'ye bölerek A'ya ulaşabiliriz. Yani 100 çarpı 101 bölü 2 aradığım A sayısını verir ki bu da 5050'ye eşittir. Güzel. Birden 100'e kadar olan sayıların toplamını bulduk. 5050'ye eşit. Peki birden sonlu bir n tam sayısına kadar olan sayıların toplamını bulabilir miyiz? Hatta bu toplamı genel bir formüle dökebilir miyiz? Tabii ki dökeriz. Siz de biliyorsunuz. Fakat nereden geldiğini inceleyeceğiz. Yine aynı şekilde birden n'e kadar olan sayıların toplamını yazalım. Aynı yöntem. Bu toplama A diyelim. Ve aynı şekilde birden n'e kadar olan sayıları şimdi tersten yazalım. Hemen altına. Yalnız dikkat edelim burada. N'den başladık. N artı bir eksiği. Yani n eksi 1 artı bir eksiği azalarak 1'e kadar gelecekler. N eksi 2 artı azalarak geliyor 2 artı 1. Dikkat ederseniz burada da 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı var. O zaman burası da A'ya eşittir. Şimdi yine aynı şekilde taraf tarafa topluyorum. Buraya bakalım. N artı 1 eşleştirdiğimiz vakit her bir terim n artı 1 artı n eksi 1 artı 2 n artı 1. Devam edelim. N eksi 2 artı 3 yine n artı 1. Göreceğimiz üzere bu terimleri eşleştirip topladığımda elde ettiğim her bir terim n artı 1 olmakta. Peki asıl soru şu. Kaç tane n artı 1'im var? Bir bakalım. 1, 2, 3, n'e kadar olan sayıları topladık. Demek ki n tane terim var. Aşağıda da aynı şekilde. Ve biz bunları eşleştirdik. O zaman aşağıda elde ettiğim n artı 1 n tanedir. N tane n artı 1'in toplamı yine n çarpı n artı 1'e eşittir. Eşitliğin diğer tarafını da topladığımızda a artı a'dan 2a elde ederiz. Yani n tane n artı 1'in toplamı 2a'yı verir bana. Fakat ben 1a istiyordum. O zaman her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Yani bu şu anlama gelir. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı, yani burada bahsettiğimiz a sayısı n çarpı n artı 1 bölü 2'ye eşittir. Hemen basit bir örnek. 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamını bulacak olursak n yerine 12 yazarak 12 çarpı 13 bölü 2'den 78 sanırım 78 elde ederiz. İnanmıyorsanız deneyin görün.
Umarım bu formülün nereden geldiğini anlamışsınızdır. Sizin de aklınıza takılan formül, kural ve hatta matematiğini merak ettiğiniz oyunlar olursa mesaj atmaktan çekinmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Ha bu arada abone olmayı unutmayın.